Sende hiç Allah korkusu yok Şermin. Çocuğun olmayacak.
Ay spor insanın iştahını açıyor. Maide ne yapayım?
Anacığım ne sporu, şuradan şuraya yürüdün elli adım.
Bu daha ilk gün. Gittikçe fazlalaştıracağız mesafeyi.
Yemeği mi mesafeyi mi?
Aa çok kötüsün vallahi ya. Şu yediğim iki lokmayı mı sayıyorsun? Aa kavga mı var ne?
Allah Allah. Aa benim aa, telef Yağmur'un telefonu bu tabii, ondan öyle çalıyor.
Aa o nasıl bir zil sesi öyle ya? Bu yeni nesli de hiç anlamıyorum vallahi.
Anlamıyorum, bu bir hafta bende kalacak. Nasıl açılıyor bu? Alo. Efendim Yağmurcuğum. Tamam geliyorum.
Görüyor musun şakacı Gülseren'i?
Yok görmüyorum. Nerede çocuk?
Yürüyor.
Ah yok artık. Oğlum manyak mısın sen? Görüyorum tabii, daha ne anlatıyorsun bana?
Otobüs bekliyor galiba. İndi. Gitti. Kalk biz de gidelim otobüse binelim. Otobüse binelim onu takip edelim.
Hadi yirmi dakika durakta bekleyelim ki yeni otobüs gelsin. Milyon dolarlık gerdanlığım gidiyor. Bu cimriler de ne acayip ya. Belediye otobüsüne biniyor. Sıçmıyor ki acıkmasın. Taksi çevir çabuk. Öndeki otobüsü takip ediyorsun evlatçığım.
Şu öndekini mi?
Evet canım hadi.
Yalnız ablacığım o Mecidiyeköy otobüsü ya.
E, ne kadar güzel. Hadi oğlum çabuk.
Abla şu anda Mecidiyeköy'de inanılmaz bir trafik var. Kilit.
Ne yapayım?
E şöyle yapalım, e, biz bir Ortaköy yapalım. Bak yollar yağ gibi şıkır şıkır gideriz.
Oldu. Kumpir, deniz, birazcık çay.
Vallahi mi ya?
Vallahi çok güzel fikir ya.
Kendine gel be. Densiz misin? Ha? Hadi devam et yürü.
Sen ne biçim konuşuyorsun abla ya?
O biçim konuşuyorum genco. Zırrına mı gitti? Ha? Senin o saçını sakalını yolarım, üterim seni ocağın üstünde döndüre döndüre. Tamam mı? Seni o vites koluna oturturum topuzda kaldırmadan. Bir güzel omuzundan üçten dörde, dörde üçe atarım. Üç, dört, dört, üç böyle kanırta kanırta senin gençliğini heba ederim. Seni bir güzel krikonun üstünde böyle kaldırırım kaldırırım yükseltirim. Yetmezse krikonun kolunu çıkarır sana...
Hop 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 hop. Ayıp oluyor teyze.
Teyze mi?
Amirim lütfen ama ya. Hem ben ne yapıyorum hem beni tutukluyorsunuz ya.
Bu yaşta başta kadın mı dövdün sen?
E tabii yine de yaşlı demezsek efendim.
Ya abicim kimse görmedi ya. Kadın ilk vurdu tek saydı ya. Ağzıma tekmeyle vurdu ya. Aa, aa el hareketi yapıyor valla bak baş parmağını.
Lan yürü hala konuşuyor pezevenk.
Vallahi Amirim orada.
İyi ki varsınız Amir Bey. Perişan olduk.
Ne yapayım, basayım mı çarpıyı Gülseren'e?
Oğlum daha Gülseren'i takip mi edebildik biz sığır taksiciyle kavga etmekten?
Sen taksiciyle kavga etmedin, sen taksiciyi dövdün. Adama neler yaptın sen öyle ya? Ama var ya bak, bundan sonra kavgaya çağrılacaklar listemin başındasın Maide teyze.
Sen daha Maide teyzenin hiçbir şeyini görmedin evlat. O listenin başında ben daha nelerimle olacağım ha? Koço. Hey maşallah. Oy benim kurban olurum ya koço. Gel.